Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde destek testi üçün çözümlerini yapmaya çalışacağız. Uzunluk ölçü birimleri diyoruz. Evet. Bize verilen durum için hangi uzunluk ölçü birimini kullanmamız daha mantıklı diyor. Biraz büyütsek burada bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum açıkçası. Evet. Şimdi bir okul bahçesinin uzunluğunu hangi uzunluk ölçme birimi? Yani metre daha uygun olacaktır. Metre daha uygun olacaktır. Okulun bahçesi yani ne kadar büyük olur? Kilometre ile olmaz. Me- santimetre ile küçük kalır. En uygunu metredir. Bir e, tablet bilgisayar ekranının köşegenin uzunluğunu hangi uzunluk ölçme birimini ifade edilmesi daha uygun olur? Tabii ki burada da santimetre olması daha mantıklıdır. Çünkü bir bilgisayar ekranı ne kadardır? Bir metre bile değildir. O yüzden burada bu şekilde. Bir tren yolculuğunda kat edilen mesafenin hangi uzunluğu? Yani burada da kilometre arkadaşlar. Yani burada tabii ki tren öyle kısa mesafe gitmeyecektir. Kilometre olacaktır. Bir kalemin uç kutusunun çapının hangi uzunluk ölçme birimi? Yani burada milimetre sanki daha uygun olacaktır. Ne kadar bir e, milimetre? Yani ne kadar olabilir yani bir kalem ne kadar zaten uç kutusunun çapı ne kadar olabilir değil mi? O yüzden milimetre ifade edilmesi daha uygun olur. Bir apartmanın kat yüksekliği hangi uzunluğu? Burada da metre kullanılması uygundur. Çünkü sonuçta apartman çok da küçük değil ama çok da büyük değil. En uygunu yine temel ölçme birimi metredir. Bir nehrin genişliğinin hangi uzunluk ölçme birimiyle ifade edilmesi daha uygun olur? Yani nehir de metredir. Yani ne kadar geniş olabilir? Yani kilometrelerce olan bir nehir uzunluk olsa, nehrin uzunluğu olsa ki belki kilometre ifade edilebilir ama yani sonuçta genişlik bence ya. Yani yani değil mi? Genişlik metre ile ifade edilmesi daha mantıklı olacaktır. Bir masa tenisinin raketinin kalınlığı ya milimetredir ya. Milime, yani masa tenisinin raketinin kalınlığının hangi ölçme birimi ifade edilmesi daha uygun olur? Sant, santim milimetre de şey olabilir ama değil mi? Santimetre kalınlık ölçersin bir santim, iki yani santimetre. Milimetre de olur ama bence ya. Santimetre, milimetre de olur bence yani. Her ikisi de olur yani. Fark etmiyor. Çünkü neden? Ne kadar kaç milimetre olacak ki yani değil mi? Yani, ama santimetre de olabilir. Desimetre ile ifade edilmesi daha uygun olan örnekleri iki örnek veriniz. Yani masa, yemek masasının uzunluğu, yemek masasının masasının uzunluğu diyelim hatta. Ne, yani değil mi? Uzunluğu ya da sıramızın uzunluğu. Yani okuldaki sıranın uzunluğu diyebiliriz yani. İkisi de olur. Tamam. Yapılabilir yani. Bir sıkıntı olmaz.
Devam edelim. Bunlar yani bu değişir. Bu size kalmış. Önemli olan şunlar. Evet, hadi bakalım. Arkadaşlar biliyorsunuz, tekrar hatırlatalım. Metre, dekametre, dam, hektometre, kilometre. Yukarı doğru çıkarken bölüyoruz. Aşağı doğru inerken çarpıyoruz. Desimetre, santimetre, milimetre. Kaç adım iniyoruz? Kilometrede metreye kaç adım ineceğiz? üç. O zaman binle çarpacağız. Kaç adım ineceğiz? üç adım. O zaman binle çarpacağız. Bir dakika. yüz bin. Gördünüz mü? Olay bu. Kaç adım ineceğiz? üç adım binle çarpacağız. Hep yine üç adım iniyoruz. Oo, üç tane sıfır ekleyeceğiz arkadaşlar. üç tane sıfır ekleyeceğiz. Artık on iki milyon beş yüz yirmi bir bin. O yüzden işte bakın uzunluk yani on iki milyon beş yüz yirmi bir bin metre nedir ya? Kilometre yap değil mi? Yani o yüzden işte daha uygun ifade edilmesi. Hocam bu kadar uzunluk ölçü bilmeye ne gerek var Allah aşkına? Kafa karıştırıyor. Bize iş mi düşünmüyorlar? Bizi sevmiyorlar mı? Hayır. Aslında sizi sevdikleri için yani. Çünkü neden on iki milyon beş yüz yirmi bir bin kilometre yap nasıl ölçeceğiz yani? Kilometre değil yani metre olmaz değil mi? Devam ediyoruz. Burada da ne? Yukarı mı çıkacağız? O zaman üç birim böleceğiz. yedi yüz elli. E böleceksek o zaman ha pardon. Evet yukarı çıkacağız. bir, iki, üç. sıfır virgül bu. Yani artık. Sonra böleceğiz. bir, iki, üç. beş virgül elli dört. Yukarı çıkarken de bölüyoruz. O burada epey böleceğiz. sıfır virgül sıfır sıfır altı. Binde altı yani. Bine böleceğiz. Devam. iki yirmi desimetre, iki yüz santim, iki bin milimetre. Ne gerek var böyle bir şey değil mi? yüz kırk, e, iki sıfır aşağı ineceğiz. üç sıfır ineceğiz. yüz kırk bin. Evet. bin sekiz yüz, burada da yine on sekiz bin diyeceğiz. otuz üç, yine otuz üç, üç bin üç yüz ve otuz üç bin diyeceğiz milimetre olarak. Yani aşağı inerken de çarpıyorsunuz. üç yüz otuz bin pardon. üç sıfır mı diyorduk? Bir dakika. üç sıfır ekleyeceğiz ya, değil mi? Evet. otuz üç, üç bin üç yüz, otuz üç bin. Tamam. Peki. Devam ediyoruz.
He, yani burada bir sıfır yukarı çıkaracağız. on dört diyeceğiz. Burada bir sıfır o zaman yirmi sekiz virgül bir diyeceğiz. Burada santimetreden üç iki yukarı çıkacağız. dokuz yüz altmış metre diyeceğiz. Burada e, santimetre ikiye yüze böleceğiz, yüze sıfır virgül sıfır dört olacak. Burada iki, iki, iki basamak yukarı çıkacağız. Burada üç basamak çıkacağız. Şöyle yapacağız yani, tamam mıyız? üç, üç, yüze bine böleceğiz. Burada üç, iki basamak yukarı çıkacağız. dokuz virgül dokuz sıfır dokuz yani. Burada da sıfır virgül sıfır elli beş olacak. Tamam. Binde elli beş. üç basamak çıkıyoruz. Bir dakika, yanlış mı yaptık? Ha pardon, ama iki basamak çıkıyoruz. Şu yok. Ben evet evet iki basamak çıkıyoruz. Şimdi santimetredeyiz, metreye çıkacağız. Evet, olay bu arkadaş. Yazacaksınız. As, metre temel ölçü birimimiz. Az katlar, üst katlar. Üst katlar metreden büyük, az katlar küçük. Tamam. Ama hiç önemli değil. Aşağıya doğru her indiğimizde uzunluk ölçü birimimizde tek boyut olduğu için onla çarpıyoruz. Yukarı doğru çıkarken onla bölüyoruz her adımda. iki adım çıkıyorsan yüze böleceksin. üç adım çıkıyorsan bine böleceksin. dört adım çıkıyorsan on bin. beş adım yüz bin. altı adım bin. Ya bir milyon. Tamam. Olay bu yani. Devam. Devam değil. Tamam arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde de süreç testi üçün çözümlerini yapacağız. O derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.